Bir dönem bir boşluk oluştu. Biliyorsunuz pandemiden bu tarafa maçlarımız çok yoğun ve peş peşe oynanıyor çoğu zaman. Böyle bir dönemi iyi değerlendirmek istedik. Eksiklerimiz varsa onları kapatabilecek bir çalışma yapacağız. İhtiyacımız vardı. İyi bir değerlendirebilirsek bundan sonra için katkısını göreceğiz.
Sayın Başkanım, gencecik oyuncular var burada. Öz kaynak düzeninden gelen. Onlarla alakalı da bir mesajınız olur mu?
Yani ben de gencim ya. <laughs> İşte. Onlar geldi diye heyecanlıyım. Onları görmeye geldim asıl. İsteğim o yani.
Hayırlı olsun.
İyi olacaklar inşallah. Evet. Hedefimize uygun. Onları da arzularımıza uygun, planlarımıza uygun genç çocuklarımızı da buraya getirdik ki artık o süreci biraz daha hızlandıralım diye gençlerin vereceği katkı sürecini. Oh, hepsi bu. Teşekkür ederim. İyi bir dönem olur inşallah.
Evet, Ahmet Nur Çebi'nin açıklamaları, Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi'nin açıklamaları bu şekildeydi. Öz kaynak düzeninden de bahsetti ve takımla birlikte Antalya'ya gidişini, ben onları izlemek için Antalya'ya geldim, o genç futbolcuların yanında olmak için Antalya'ya geldim ifadesini de kullandı Murat Özbostan.
Yani Sayın Başkan tebrik ediyorum. Bir kere idmanları yakından takip ediyor. Ümraniye bu tartışılan bir noktada. Yani bir başkanın gidip bu kadar takımda beraber olması da doğru mu değil mi tartışmaları da yapılıyor ama sonuç itibariyle 6. sırada olan bir Beşiktaş, 36 puanı var ama Sayın Başkan biz mümkün olduğunca iyi yerde bitir. Benim umudum var diyor yani. Bu güzel bir şey. Bir umudu sonuçta taraftara vermek lazım. Gençlerden bahsediyor ve bir şey dikkatinizi çekti mi? Takımla beraber sabah da açıklama yaptı. Mesela bu güzel bir şey. Bir kamp var, bir ara dönemi var. Başkan, yöneticiler de takımla beraber. Fenerbahçe'de yanılmıyorsam Selahattin Baki şey yapıyor.
Baki, evet, takımla birlikteydi.
Başkan da böyle bir durumda bence Fenerbahçe'nin başında olması lazımdı. Belki birkaç günlüğüne uğrar. Önümüzdeki saatlerde ya da günlerde Sayın Ali Koç'un da kampa gittiğini görebiliriz ama Beşiktaş'tan çok Fenerbahçe'nin de böyle bir şeye ihtiyacı var. Başkanın orada olması, yani teknik kadro olarak da iyi yönetti.
Beşiktaş bu süreci iyi yönetti.
Önder Hoca da iyi yönetiyor. Yani bakıldığı zaman verilen mesajlar olumlu, yüzler gülüyor, pozitif bir hava var. Beşiktaş da kopmuş durumda şampiyonluktan bakıldığında. Ama yarına en azından bir huzurlu bakıyor, bir mutlu bakıyor.
Huzurla.
Fenerbahçe'de o yok, o eksik. Kampa bile istenilen oyuncuları götüremiyorsunuz. Bir takımın yarısı olmuyor. Yani bu nedenle Beşiktaş'a dönersek, bu arada Salih kesin anlaşmışlar.
Başakşehir'e. Evet.
Başakşehir'e gidiyor. Başakşehir sezonu Başakşehir'de tamamlayacak. Beşiktaş'ta faydalı olamadı. Çok önemli bir transferdi.
İnşallah Alanya'da yakaladığı çıkışı Türk futbolu adına Medipol Başakşehir'de de yakalar.
Yani o olma. Büyük takımlarda olmuyor. Niye olmuyor bilmiyorum ama yani dönüyor dolaşıyor, bir yere geldiği zaman orada tıkanıyor Salih. Yani bunun nedeni Beşiktaş'taki sistem mi, Beşiktaş'ın havası mı ya da büyük takım şeyi mi bilemiyorum yani ama belki Başakşehir'de başarılı olur. Buradan Beşiktaş da bir kazanım elde eder.
Ben olsaydım Salih'in yerine Alanya'dan hiç ayrılmazdım. Bak denemişsin büyük takımı, Fenerbahçe'ye gelmişsin. Kiraya gitmişsin, bir daha gelmişsin. Roma'da oynamışsın. Ama olmamışsın.
Olmamış.
Alanya'da her şey oturmuş, yerine gelmiş ve çok da başarılısın. Alanya'da yola devam etmeyi tercih ederim. Futbol oynamak kadar. Beşiktaş'a geldin, hayal kırıklığısın. Oynayamıyorsun, kadroya giremiyorsun.
Belki Emre Belözoğlu ile birlikte Medipol Başakşehir'de o çıkışı tekrar yakalıyor.
Ben Başakşehir'in de Salih'e ihtiyacı var mı diye düşünüyorum. O bölgede oyuncuları var Başakşehir'in. Çok fazla var. Yani Salih Başakşehir'in oyununa ne kadar katkı olur çok merak ediyorum. Bunu göreceğiz yani. Belki de al ben oynatırım dedi Emre Belözoğlu ama ben taş yerinde ağırdı.
O istemiş. Özellikle istemiş.
Salih istemiş.
Evet.
Yani bir gerçek var ki Alanya'da çok iyi oynuyordu. Çok etkili oynuyordu. Bak Erol Hoca döneminde müthiş oynuyordu. Yani bir takımın oyun lideriydi sahada. O takıma o adapte olmuşsan orada kal ya.
Şimdi bir de dün dikkat çeken bir görüntü daha vardı. Murat Özbostan, Levent Tüzemen sizinle de değerlendirelim istiyorum. Takımlardaki yıldız futbolcuları hep konuşuyoruz. Onları idare etmenin de zor olduğunu zaman zaman dile getirebiliyoruz. Dün bu görüntüyü verdi Beşiktaş Teknik Direktörü Önder Karaveli. Beşiktaş Antalya kampına iner inmez basın mensupları canlı olarak bizler de Aspor ekranında canlı sizinle buluşturmuştuk. Batshuayi ile orada bile bu görüntüyü verebiliyor. Tercümanı bekliyor, mini bir toplantı yapıyor ve bu görüntüyü milyonların gözünün önünde yapıyor. Bu görüntüyü vermek de önemli diye düşünüyorum. Siz nasıl değerlendirirsiniz bir iletişimci olarak?
Ya Önder Hoca orada şu parmak hareketi bir şeyler istiyor. Yani bir uyarılarda bulunuyor anladığım kadarıyla. Artık tabii ne tam şey olmuş bilmiyoruz da.
Evet.
Ama sonuçta iletişim çok önemli bir şey. Yani iletişim, iletişim, iletişim. Bunu işte Mesut olayını konuşuyoruz. Yani bunu Mesut da kimse yapamadı. Yani Pereira da yapamadı. Ondan önceki hocası da yapamadı.
Mesut da yapmadı.
Mesut da yapmadı. Yani bu buradaki şey Fenerbahçe ile Mesut Özil'in dokusu uyuşmadı. Yani ama işte bu yıl bu diğer takımlarda da bunun örnekleri var. Yani oldukça fazla örnekleri var. Bazen işte çok önemli transferler yapıyorsunuz, marka isimleri getiriyorsunuz. Ben mesela Önder Hoca'nın performansından öte takımdaki oyuncular, yani aldığımız haberler, diyalogları, konuşmaları, iletişimin fevkalade olduğu söyleniyor. Yani bu çok güzel bir şey. Zaten oyuncu size inanırsa, oyuncu sizin söylediğiniz bir şey bir uyarı olarak da değil de, yani hocam da bana uyarıyor, birkaç cümle bir şey söylüyor. Yani tabii ki ben de buna uyma hissiyatında bu. Çünkü Beşiktaş'ta da önemli yıldızlar var. Bakıldığı zaman Önder Hoca büyük takım çalıştırmış bir teknik direktör ya da Anadolu'nun çeşitli kulüplerinde teknik direktörlük yapmış bir isimden bahsetmiyoruz. Yani bugün Beşiktaş'ın kadrosunda yani Larin ayrı bir şey sorun, kaprisli bir adam. Hele şu anda sözleşme imzalamak istiyorlar. Alınan rakamı beğenmiyor. Yani bu adamı idare etmek farklı bir şey. Aynı şekilde Vida da sözleşme imzalanmak istiyor. Vida da anlaşamıyorlar maddi olarak. Hep şey var, işte Batshuayi var, önemli yıldızlar var. Yani takımın bakıldığında çok önemli oyuncuları ve kaliteli oyuncuları, Pjanic var kadrosun.
Pjanic var. En zor oyunculardan biri.
Yani bu oyuncuları idare etmek, bu oyuncuların dilinden anlamak, bu oyuncularla bir iletişim kurmakta sahadaki antrenman yaptırmak kadar illaki daha önemli bir iş.
Tabii. Nabza göre şerbet veriyor işte.
Yani bunu Önder Hoca burada da gördüğümüz gibi bunu başarılı olamazdı.
Evet. Ama zaten bunu yapmasaydı başarılı olamazdı. Yani ben bu özelliğini ön plana çıkartmış.
Olamazdı bu takımın.
Varmış bu özelliği.
Evet.
Çünkü altyapıda hocalık yaparken bu genç oyuncuları ön plana çıkartırken bir diyalog var. Onlara bir özgüven aşılamış. Hocanın kendine ait bir özgüveni var. Geldiği günden beri konuşmalarına baktığın zaman hep pozitif konuşan bir Önder Hoca görüyoruz. Artı oyuncularla da çok samimi, vücut dilini iyi kullanan, onlara sarılan, özellikle bu Süper Kupayı kazandıktan sonra oyuncularla yaşadığı sevinç, mutluluk. Yani dönüp baktığımız zaman o diyalog önemli. Bu her iş dünyasında önemli. Sadece sporda önemli değil. Bir yöneticinin birinci görevi diyalog kurmak.
Tabii ki iş.
Bu diyaloğu kurduğun takdirde başarı daha kolaylaşır. Senin vurguladığın en önemli şey gövdeli oyuncular bunlar. Bu isim saydığın isimler. Kolay idare edilecek oyuncular değil.
Evet.
Bunlar her kafadan ses çıkartır. Bunları mutlu edemezsin. Bunları genç oyuncularla beraber yönetme becerisini göstermek sadece takıma değil hocayı da başarıya hedeflendiriyor, götürüyor.
Ve bilmiyorum katılacak mısın abi? Sergen Hoca'nın takımla son dönemlerde bağı kopmuştu. Yani oyuncularla Sergen Hoca arasındaki iletişim kopma noktasına gelmişti. Yani Beşiktaş'ın o süreçte yaşadığı arka arkaya mağlubiyetlerin temelinde de bana göre bu vardı. Yani evet bu takım Sergen Hoca ile şampiyon oldu, kupa kaldırdı, iki kupa kaldırdı. Ama bakıldığı zaman da hocanın maçlardan sonraki bazı açıklamaları, söylemleri, ben bu mağlubiyet üzerime alınmıyorum. Yani bu takım gibi buna benzer ifadeler ve açıklayamıyorum bu durumu gibisinden sözleri bana göre takımda psikolojik olarak oyuncularla hocanın da bağının kopmasındaki en
Evet, evet.
Sırtını dönmüş hissettiler.
temel... Evet, bravo. Yani daha doğru bir cümle kurdun. Şimdi Önder Hoca bunu yapmıyor ve gerçekten yani mesela Ahmet Nur Çebi'nin hem bu sabah gerçi taziye şeyinde bulundu, mesajını da verdi ama dün havalimanına inerkenki yüz ifadesi yaptığı espri, yani takımdaki gerçekten pozitif hava çok önemli. Bana göre şu an Galatasaray'ın da buna ihtiyacı var. Buna Fenerbahçe'nin de buna ihtiyacı var.
Fenerbahçe'nin.
Yani ben Burak Elmas'ın da yerinde olsam Florya'dan çıkmam yani. Ya idmanlara da ya da alsın takımı götürsün şeye, Antalya'ya mı bir yere götürsün.
Yani dün statta çalışmışlar. Bu takım yani <laughs> 15. sırada olan bir takıma şu an verilebilecek en şey moral, moral, moral.
Peki.
Önce moral vereceksiniz.